Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün F arızasıyla gönderdiğimiz bir araç tekrar geldi. Su hortumu patlattığı için müdahalelerimiz yapıldı. Ekspertizden alıyor. Böyle sıkıntılar yaşanması gerçekten üzücü. 3 gün önce araç geliyor, alınıyor. F arızası veriyor, yapıyoruz. Su hortumları patlıyor. Zaten F arızası zamanında şanzımanın arızası çözüldü. Gönderdik, su hortumları patladı. O videonun içerisinde zaten su hortumuna dair söylediklerimiz vardı. Dedik ki pas var. 2 gün yaşamadı araba, motoru bu şekilde patlattı ve zor bela geldi diyelim. Hatta burada da su şişesini görebiliyoruz. Doldura doldura geldiler. Bunun yanı sıra aracımızda arıza lambası yandığını, yani hortum patlamadan bir gün önce arıza lambasının, şu lambanın yandığını çek Baran. Şu hemen gördüğümüz lamba yanıyor. Frene bas, frene bas. Bir çalıştıralım, orayı çek. Sönmediğini görelim. Söndü ama birazdan verir. Cihaz bağladığımızda göstereceğiz. Çek buraya, hem araba ısınsın, suyu döndersin. Herhangi bir sıkıntı var mı kontrol edeceğiz. Biraz zor konuşuyorum. Biraz hastayım arkadaşlar. Özür dilerim ama güzel bir video olacağını düşündüğüm için başladım. Araçta, sistemde daha doğrusu bir fakir yakıt karışımı var. Öncelikle fakir yakıt karışımı nedir bunu söyleyelim. Fakir yakıt dediğinde aracınıza yüksek havanın girmesidir. Motora aşırı fazla havanın girmesinden sistem fakir karışım verebilir. Bu da birçok yerden verir yani. Külbütör kapağı valfli ise contasının ısırmasından bile fakir yakıt karışımını verebilir. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki fakir yakıt karışımında aracınız çok yakar, performans almazsınız. Aynı zamanda da arızalanmanız da yanar. Şu an cihazı bağladım. Ekranda yanmıyor ama size yanacağını da göstereceğim. Burada canlı verilere girerek aracın verilerinden sizlere çalışmasını göstereceğiz. Şöyle hızlı test diyoruz. Görünüyor mu bana? Bakın bir tane arıza buldu. Bahsetmiş olduğumuz arıza. Motorda verdiği için de motor arızalanmasını yakıyor. Durduralım. Bakın MTA'da da herhangi bir arıza yok. F arızasını çözdüğümüz için şanzıman bölümünde de herhangi bir arızamız yok. Durdurdum. Motor bölümüne girdim. Tamamlıyoruz. Hata kodunu okuduğumuzda yakıt ayarlama sistemi zayıf. Yani P0171 yakıt ayarlama sistemi zayıf mevcut diyor. Birazdan da arıza lambası yanacaktır. Buradan bazı canlı verilere girerek aslında doğru yolda mıyız değil miyiz onu da ölçmemiz lazım. Çek abi. Lamba yandı.
Evet, yanlış.
Şu an yandı. Hemen buradan bazı bölümlere gireceğim ben.
Doğru mu? Nereden kaynaklı? Doğru yolda mıyız? Göstereceğim. Uzun süreli yakıt düzeni ve kısa süreli yakıt düzeninden aracın hava aldığını buradan onaylayacağız. Şöyle gel yaklaş. Buradaki verileri de göstereyim. Bakın buradaki veriler 28, 30, 32. Bunlar sıfıra yakın çalışması lazım. Yani 6, 7, eksi 7, eksi 8'e kadar, 10'a kadar çalışabilir. Ama daha çok bu ikisi birbirine yakın olması lazım ve sıfıra yakın değer üretmesi lazım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde 32'den aşağı düşmüyor. Kontrolümüzü yapacağız. Biz yaptık ama size de göstereceğiz arkadaşlar. Fakir yakıt karışımı bu şekilde. Şimdi aşağı iniyoruz. Aracımızın su bidonuna giren hortumu değişti. Daha önceden de şu gördüğünüz ve alt radyatör hortumu şu büyük olan değişti. Patlamış hortum şuydu. Eskisi nerede bunların? Bakın. Çürümüş. Görebiliyor muyuz? Bize bunun için geldi ve arıza lambasından kaynaklı sorun olduğunu söyledi. Yaklaş buraya. Genellikle Corsa D 1.4'lerde şu depo havalandırma kanister valfi arızalanıyor. Şu gördüğünüz, birazdan çıkaralım. Arıza sebebini de bahsedeceğim. Çekiyor musun? Gel böyle. Şimdi depo kanister valfini çıkardım. Araba bozacaktır çünkü aşırı bir hava almaya devam edecek. Ve stop etti. Şunu şuradan çıkarıyoruz. Şöyle. Depo havalandırma. Bunun bozuk olduğunu da şöyle tespit edebiliriz. İki taraflı da gitmemesi lazım. Üfürdüğümüzde durması, çektiğimizde devam etmesi gerekiyor. Aynı parça. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlev yok, patlamış. Birazdan da yakıt ayarını da göstereceğim. Bağlantıları yaptım. Manifold girişini yaptım. Alttaki bağlantısı ve soketi takıyoruz. Ve araç içerisine geçiyoruz. Bu şekilde tamam. İçeri geçelim. Frene bas. Cihazı tekrar elimize aldık. Bakalım mevcut değile düşmüş mü? Yani pasif konuma gelmiş mi? Onu kontrol edelim. Şu an tekrar baştan girmemiz gerekecek. Tarama başlıyor.
Durdurdum. Burada şanzıman bölümüdür, diğer elektronik aksamlardır. Bunlara girmemize gerek yok. Bizim şu an motorla işimiz var. Bu yüzden burayı geçtik arkadaşlar. Hata kodunu sildiğimizde ekranı çek.
Akan kokan yok.
Burada da no fault code motor bölümündeyiz. Şimdi birazdan ölçüm değerlerini göstereceğim. Düzelme var mı? Sıfıra yaklaşmış mı? O da önemli. Konuşurken bile zorlanıyorum. Harbiden zorlanıyorum.
Fark ediliyor abi.
Ediliyor mu?
Ediliyor.
Allah düşürmesin ya.
Amin. Ben fazla açtım.
Şimdi başladık. Bakalım. Şimdiden yaklaşmaya başlamış sıfıra. Bu çalıştıkça alttaki değerler ve üstteki değerler tamamen sıfıra yaklaşacak. Durdur Baran.
Niye duramıyor?
Şimdi değerler gittikçe yaklaşıyor. Gaz veriyoruz, çekiyoruz. Değerler ne derece doğru onu görmeye çalışıyoruz. Şu an tabii ki bu noktada kısa süreli, uzun süreli değil. Ama birbirine yakın olması gerekiyor. Videoyu çekerken de gaza basar mısın?
Mal alıyoruz yerine. Onu da bir kart ver diyorum.
Burada düşüyorsa sorun çözülmüş demektir. Birbirine yaklaşması önemli.
Daha fazla yedim
Gördüğünüz gibi uzun süre yakıt düzeni de sıfıra doğru iniyor. Herhangi bir sorun olmadığını buradan görebiliyoruz. Zaten arıza lambasını da çek, çok da uzatmayalım. Bugün P0171 sistem fakir karışımı arızası vardı. Çözdük. Teşekkür ediyoruz.
Aynısı mı?